Annem ve babamın yaşadığı bu eski evi kat karşılığı müteahhide vermeyi planlamıştık ama... ...teklifi getiren müteahhidin mahallemizden eski bir arkadaş çıkacağını hiç tahmin etmemiştik. Ee, Fehmi amca, nasılsın? Nasıl gidiyor? Ne var ne yok? İyiyim, sağ ol oğlum, sağ ol. Sen nasılsın? Allah'a çok şükür. Geçinip gidiyoruz işte. <gülüyor> <gülüyor> ya Erdoğan abi ya. Bu ayda da ya... ...bağış alan memurlar gibi konuşma, gözünü seveyim ya. Ergun abi işleri çok büyüttü, müteahhit. Milyon dolarlık projelere imza atıyor ya, bir bindiği arabaya bir daha binmiyor. <laughs> of, bir imza da buraya çakacak inşallah ha abi? <laughs> i̇nşallah, Demek müteahhit oldun ha, plakçı Ergun? <laughs> ee, beni bilirsin Fehmi amca, burnum iyi koku alır. Zamanın ruhunu, yükselen trendleri, topikleri iyi takip ederim, iyi koklarım ben. Ayıp bu söylemesi, burnum en sevdiğim organım. <gülüyor> <gülüyor> Hakikaten bak, gençken bu çocuk böreği kokusunu da alırdı bak. Doğru, doğru. <laughs> Demek koklaya koklaya sonunda yıkmak için bizim daireyi buldun ha her gün. <gülüyor> <gülüyor> Vay be Ahmet'im be. Vay be Ahmet'im, nasıl özlemişim ama. Ama aynı Ahmet, hiç değişmemiş, o eski ince mizah yerinde. Mizah ince de... ...keşke sen de bir incelik yapıp... ...önce bana gelseydin. İşte <laughs> <laughs> ...işte bizim Ahmet bu ya, çatı ha. Ya, abi ya. İşte bizim Ahmet, <laughs> aynı laf sokmalar, o eski küçük küçük, minik minik. Geldim Ahmet'im, geldim işte ya, geldim. Hoş, hoş geldin Ergun abi, tekrar hoş geldin. Tekrar hoş bulduk Çağatay'cığım, tekrar hoş bulduk. Seçil nereye kayboldu? Apar topar bir yaramazlık yok değil mi? Ha, yok abi yok. Bir müvekkili aradı, kocasından dayak mı yiyormuş değil mi ...zaten nerede parasız pulsuz biri var, bizim Seçil'i buluyor. Yani Seçil'in avukatlığı hobi olarak yaptığını düşünüyorum <laughs> Abi Hobi olur mu? Şey yapıyor yani. <laughs> <laughs> Gülden'le Nazlı da kayboldu, onları da mı müvekkilleri aradı? <laughs> <laughs> İnce gördüm, gördün. İnce gördün Ergun abi. <laughs> Yok abi onlar yemek yapıyorlar. Bin yıl sonra evimize geldin. İki lokma bir şey yiyelim değil mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben özledim Rukiye teyzemin yemeklerini. Ay canım benim. Hep de tatlı diledir bu çocuk. E dur <laughs> ben bir bakayım kızlar o zaman. Ay, ay rahatsız olma. Rahatsız olma. <laughs> gel anneciğim gel. Ay. Oh. Geçmiş olsun Niyazi kardeş. Çağatay söyledi. Boşanmışsınız. Resmi kayıtlarımız boşanmış olabilir ama ruhumuz asla. <laughs>